Merhaba arkadaşlar. Karekök içerisinde üç eksi mutlak değer içerisinde iki eksi x gerçel sayı ise x'in değer aralığı. Bu ifadenin gerçel sayı olabilmesi için büyük eşit sıfır olması lazım. Çift dereceli köklerin içerisi negatif olursa reel sayı yani gerçel sayı olmaz arkadaşlar. Bunu karşıya alırsam mutlak değer iki eksi x karşıya attığım için küçük eşit üç yön değiştiriyorum. Yani bunu buraya aldım. Daha sonra düzenli olması için de bu şekilde yazdım. Daha açıklamalı yapalım şöyle. üç büyük eşit mutlak değer iki eksi x oluyor. Yani mutlak değer iki eksi x küçük eşit üç olmuş oldu. Bunu çözerken de hemen ne yapıyorduk? Bu sayının eksilisini karşıya yazıyorum. İşareti de getiriyorum şu şekilde. Daha sonra bu ikiyi iki tarafa da eksi iki olarak atıyorum. Eksi iki olarak geçer. Eksi beş olur. Eksi iki olarak geçer. üç eksi ikiden bir kalır. Tamamını eksiye böldüğüm zaman beş küçük eşit x küçük eşit eksi bir. Şunları da yer değiştirdiğim zaman bir sıkıntımız kalmaz arkadaşlar. Yani x'in değer aralığı eksi bir ile beş arasında olması lazım. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.